581g ve sinyal araştırmaları. Gliese 581g, 2007 yılında keşfedilen bir öte gezegen olup, K-dwarf yıldızı Gliese 581'in yaşam bölgesinde yer almaktadır. Bu gezegen, dünya benzeri özelliklere sahip olması nedeniyle astrobiyolojinin ilgi odağı haline gelmiştir. Ancak Gliese 581g'den doğrudan sinyal alındığına dair kesin bir bilgi yoktur. Sinyal araştırmaları. Son yıllarda astronomlar, Gliese 581 sistemine yönelik çeşitli araştırmalar yürütmüş ve gezegenin potansiyel olarak yaşanabilir olduğu yönündeki hipotezleri destekleyecek veriler toplamaya çalışmıştır. Ancak gezegenden gelen bir sinyalin tespit edildiğine dair herhangi bir bilimsel kanıt yoktur. Neden önemli? Gliese 581g, uzayda yaşamın izlerini bulma çabalarımızda önemli bir yere sahiptir. Özellikle gezegenin yüzeyinde sıvı su bulunma ihtimali, yaşanabilirlik açısından büyük bir potansiyel taşımaktadır. Gelecek araştırmalar ve teknolojik gelişmeler belki de bu tür gezegenlerden sinyal alma umudunu gerçeğe dönüştürebilir. Sonuç? Gliese 581g üzerindeki araştırmalar devam etmekte ve bu gezegenin potansiyel yaşam barındırma kapasitesi bilim dünyası için heyecan verici bir konudur. Uzay araştırmalarının geleceği, bu tür gezegenlerden gelecek sinyallerin tespit edilmesiyle şekillenebilir.